Kızım, Allah önce sana, sonra bebene sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler versin. Bu bebek ailemize mutluluk, huzur getirsin. Anasına, babasına hayırlı evlat olsun. Allah bebeğinizi Boran Ağa'ya ve sana bağışlasın kızım.
İnşallah bundan böyle çok güzel günlerimiz olacak. Umut dolu günlerimiz olacak. Yavrularım, hayırlısıyla darısı sizin de başınıza.
İnşallah ana. İnşallah. E hadi baba. İlk torununun şerefine. Tabii benim de ilk yeğenim.
Ben de dayı olmuyor muyum? Neden ben içmiyorum?
Ula hırpo, senin bıyıkların çıktı mı? Bak abininkilere aynı kaytan gibi değil. <laughs> De haydi.
Anneciğim çok güzel olmuş yemekler.
Afiyet olsun kuzum.
Bedar inan ki senin şu güzel yemeklerini özlemişiz yani. Ula oğlum o nedir? Yiyorsun babana uzatmıyorsun değil mi? Ver tabağı.
<laughs> Buyur baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heh, geldi. Ya iyi görünüyor. Ya bir yarasına baktırmak lazım zaten.
Bir emrin var mı abi?
Sağ ol, gidebilirsin.
Ya bundan sonra merak edilecek bir şey yok canım. Ya bitti işte. Bundan sonrası yatıp dinlenecek sadece. Tamam olur söylerim. Sen de kendine iyi bak. İyi geceler.
Gizem mi?
Seni merak etmiş. Selamı var. Sen ne yaptın? Pansumanını yaptırdın. Aslında ben sana çok kızgınım Boran. Senin bütün gün evde oturup dinlenmen gerekiyor. Sen kendini sokaklara vuruyorsun. Sen kendini demir adam mı zannediyorsun? Çok önemli bir ameliyat geçirdin, farkındasın herhalde.
Bugün bebeğin ve annesi için alışveriş yaptım abay. O yüzden azarlama beni.
O zaman durumlar değişir tabii. Ne aldın? Ne zaman vereceksin?
Ben vermeyeceğim. Sen vereceksin.
Neden ki?
Niyesi yok. Öyle gerekiyor.
Aslında ben biliyorum nedenini. Gururun değil. O akşam Sıla seni aramadığı için böyle yapıyorsun.
Aslında aradı. Ama ben baygındım herhalde. Sabah kalktığımda gördüm. Sonra da aramadı.
Seni defalarca aradı Boran. Hepsinde ben konuştum.
Ciddi misin sen abay?
Seni çok merak ettim. Demek ki hediyeleri sahiplerine sen götürüyorsun.
Narin,
Böyle yapma bak, üzülüyorum.
Sıla üzülme ne olur. Tutamadım kendimi. Ne yapalım? Benim olmuyor. Eksiğim demek ki. Ben bunu kabul etmem lazım.
Eksik falan değilsin sen. Kendine biraz zaman tanı. Görürsün bak ileride senin de çocukların olacak. İnan buna. Narin. Hem o senin sadece yeğenin değil, aynı zamanda çocuğun da sayılır. Ben size güvenerek onu dünyaya getiriyorum. Siz olmasaydınız buna cesaret edemezdim.
Hep ne kadar şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Sıla, iyi ki varsın.
Narin.
Altın hızma mülayim, seni haktan dileyim. Yaz günü Temmuz ayı, sen terle ben sileyim. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Neden? Gel ya.
Celil ayıp ha.
Ya gel bana. Oy. <laughs> Ya ne vuruyorsun bana? Sıra benim değil.
Ne?
Ya öp ana.
Hadi bana. Hadi bana içeri değil.
Eyvallah baba. Emir içeceğim la.
Altın hızma incidir göğneği.
Buyurun.
Boran Bey, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Şirketten istediğiniz dosyaları göndermişler. Önemli demiştiniz, o yüzden getirdim.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zeyşan? Kaldık mı yine baş başa?
Bana söylüyordun Sıla. Asıl senin kaç yüzün var? Kaç gizli sığınağın?
Zeyşan, sana masal anlatmamı ister misin? Bu Sıla ve Boran'ın hikayesi. Sıla ve Boran ilk defa bir çeşme başında karşılaşmışlar.
Boran? Ne o? Sıla'ya gidiyorsun. Boran? Boran! Ya Boran! Boran ne yapıyorsun? Ya gene ne oldu ya? Allah'ım ya.
Ve sonsuza kadar Sıla, Boran ve Zeyşan mutlu yaşamışlar. Bu da masalın sonu. Hadi Emir.
Bacım, bugün sen çok yoğunsun. İstersen Emre okula ben bırakayım.
Gerek yok, ben bırakırım.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne zahmet ettin ağam. Ben bir otobüse biner giderdim.
Olsun, yurda gidene kadar böyle. Sonra zaten servisle gidersin.
Sağ ol ağam.
Dün okul nasıl gitti bakalım?
İyi ağam.
İyi, güzel.
Hadi bakalım Emirci, öğretmenlerini iyi dinle, tamam mı? İyi dersler sana.
Sağ ol.
İyi dersler Mehmet.
Sana da hayırlı işler ağam.
Sağ ol.
Boran! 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 İyi misin? Yaran iyileşti mi?
İyiyim ben, sağ ol.
Dur Boran, konuşacaklarımız bitmedi daha. Geçen geceyle ilgili konuşma fırsatımız olmadı. Sana teşekkür edemedim. Benim canım için kendi canını riske attın. Her şeye rağmen.
Teşekkür edilecek bir şey yok. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım. Ben senin için değil, çocuğumun hayatını kurtarmak için yaptım.